Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün korona nedeniyle yayınımızı evden yapıyoruz. Korona salgını hanelerin önemli ölçüde daha fazla çöp üretmesine sebep oldu. Alman Atık, Su ve Ham Madde Birliği BDE, toplanan plastik ve diğer hafif ambalajların yanı sıra cam miktarının bu yıl yaklaşık %6 arttığını açıkladı. Pandemi zamanlarında insanlar restoranlara daha az gitti. Aksine daha fazla alışveriş yaptılar veya yiyeceklerini ısmarlayarak eve getirttiler. BDE Başkanı Kurt, anket sonuçlarını korona zamanlarında israftan kaçınma konusuna dikkat etmenin pek mümkün olmadığının kanıtı olarak değerlendirdi. Şu anda tüketicilerin atıkları gerçekten azaltmak için Noel alışverişini internet üzerinden veya perakende mağazasından alma seçeneği var. Bundan başka çok sayıda insanın ambalaj malzemesi olmamasına rağmen maskeleri ve plastik eldivenleri sarı poşet veya sarı çöp kutularına attığı belirlendi. Bu tür atıkların yanlış çöp kutusuna atılması bir dönüşümü zorlaştırıyor. Greenpeace tüketici uzmanı Wohlgemuth, korona krizi aynı zamanda bir plastik krizidir diyor. Pek çok gıda ve perakende firmasının ambalaj güvencesi vermesini eleştiren Wohlgemuth, bu bir masal, virüse karşı yardımcı olan plastik değil, hijyendir, dedi. Korona krizi özellikle düşük kazançlı emekçileri vurdu. Çünkü korona krizi nedeniyle giderek daha fazla insan gelirini kaybetti. Süddeutsche Zeitung'un haberine göre Kasım ayında işçilerin %40'ı gelirlerinde düşüş olduğunu bildirdi. Habere WSI'nin yaptığı araştırmayı kaynak gösteren gazete, Haziran ayında bu durumda olan işçilerin sayısının %32 olduğunu yazdı. Araştırmaya göre kazanç kaybından özellikle 1500 euroya kadar net geliri olan her iki kişiden biri, 2000 euro ve daha fazla geliri olanlardan ise her üçüncü emekçi etkilendi.
Alman Ticaret Birliği'ne göre beklenen karantina uygulaması korona nedeniyle zaten durgun olan Noel alışverişleri nedeniyle 250 bin kişinin iş yerini tehlikeye atacak. HDE şefi Genth, Bild am Sonntag gazetesine yaptığı açıklamada normal şartlar altında Aralık ayının en önemli ay olduğunu ancak buna pandeminin büyük zarar verdiğini söyledi. Buna göre şehir merkezlerindeki perakende sektöründe çalışan yaklaşık 560 bin iş yerinden 150 bin ila 250 bin iş yeri ciddi tehdit altında. Genth, tam karantina durumunda konaklama endüstrisinin aldığı zarar tazminatının aynısının perakende sektörüne de verilmesini istedi. Korona önlemleri çarşamba günü başlıyor. Başbakan Merkel ile eyaletlerin başbakanları Almanya'da 16 Aralık'tan itibaren sertleştirilmiş koronavirüs önlemlerinin uygulanmasına karar verdi. Başbakan Merkel toplantı sonrası yaptığı açıklamada mevcut kısıtlamalara karşın enfeksiyon sayısının arttığını, kliniklerin ağır bir yük altında olduğunu söyledi. Merkel, harekete geçmek zorundayız ve şu anda harekete geçiyoruz dedi. Başbakan Merkel, Noel günlerine mahsus olmak üzere çocuklar hariç aile bireyleri dışında aileye yakın kesimden en fazla 4 kişinin daha eve davet edilmesine izin verildiğini, yılbaşı için ise istisna öngörülmediğini söyledi. 16 Aralık'tan itibaren geçerli olacak yeni kapanma önlemlerine göre 16 Aralık 10 Ocak tarihleri arasında perakende satış yapan tüm işletmeler kapanacak. Kuaförler, kozmetik salonları, dövmeciler, masaj salonları da kapanan işletmeler arasında yer alacak. Yalnızca marketler, pazarlar, eve servis yapan işletmeler, içecek marketleri, eczaneler, temizlik ve hijyen ürünlerinin satıldığı mağazalar, gözlük ve kulaklık gibi sağlık ürünlerinin satıldığı mağazalar, benzinciler, bankalar, postaneler, gazete satış bayileri gibi acil gündelik ihtiyaçları karşılamaya yönelik işletmeler açık kalacak. Okul ve anaokullarının da söz konusu tarihler arasında kapalı kalması ve Noel günleri olan 24-26 Aralık haricinde sosyal temasın iki haneden en fazla 5 kişi olacak şekilde sınırlandırılması öngörülüyor. Ayrıca bu süre içinde insanların toplanmasına sebep olan kamuya açık alanlarda alkol tüketimi de yasaklanacak. Yılbaşında ülke genelinde toplantı yasağı uygulanacak ve havai fişek satışları da yasaklanacak. Huzur evlerinde koronavirüs testi zorunlu hale gelecek. Başbakan Angela Merkel, bilim insanları Noel tatili döneminde sosyalleşmeyi bir haftalığına kesmemiz için yalvarıyor. Yoğun bakıma ihtiyaç duyan insan sayısının artması çok endişe verici. Eğer şu dönemde önlem almazsak bu son Noel tatilimiz olabilir demişti. Robert Koch Enstitüsü son 24 saat içindeki korona vaka sayısını açıkladı. 16.362. Bu sayı geçen hafta pazartesiyle kıyaslandığında yaklaşık 4.000 artış olduğunu gösteriyor. Pazar ve pazartesi açıklanan vakalar diğer günlere göre düşük oluyor. Bunun nedeni hafta sonu hem az test yapılıyor olması hem de sağlık dairelerinin bilgileri yeterince güncellememesi. Şubat ayında ilk vakanın tespit edildiği Almanya'da bugüne kadarki toplam vaka sayısı pazartesi itibariyle 1.337.078'e yükseldi. Başka hastalıklar ve virüs nedeniyle son 24 saat içinde 180 kişi daha hayatını kaybetti. Bugüne kadar başka hastalıklar veya virüs nedeniyle ölenlerin sayısı 21.975'e çıktı. 4.496 kişinin de yoğun bakım istasyonlarında tedavi edildiği açıklandı. Hessen'de son 24 saat içinde 955 kişiye virüs bulaştı. Aynı süre içinde hastalık veya virüs nedeniyle 6 kişi daha hayatını kaybetti. Pandeminin başlangıcından bu yana 1755 insanın öldüğü kayıtlara geçti. Yüksek sayıda korona enfeksiyonunun görüldüğü Hessen bölgelerinde her gece saat 21'den sabah 5'e kadar sokağa çıkma yasağı ve halka açık yerlerde alkol yasağı uygulanıyor. Uygulama art arda 3 gün boyunca 100 bin kişide 200'ün üzerinde korona vakası görülen bölgelerde uygulanıyor. Akşam 21'den sabah 5'e kadar sokağa çıkma yasağının uygulandığı bölgeler şunlar: Main-Kinzig-Kreis, Kreis Gießen, Kreis Limburg-Weilburg, Stadt Offenbach, Kreis Offenbach, Kreis Groß-Gerau, Kreis Fulda, Stadt Hattersheim, Rheingau-Taunus-Kreis. Hessen'de okul ve yuvalar diğer eyaletlerin tersine çarşamba gününden itibaren tamamen kapatılmayacak. Ancak çarşamba gününden itibaren okullara devam zorunluluğu kaldırılacak. Bouffier uygulamanın çalışan ebeveynlerin durumunun göz önüne alınarak alındığını açıkladı. Buna göre çocuğun okula gidip gitmemesine ebeveynler karar verecek.
Bundan başka aynı nedenlerle yuvalarda kapatılmayacak. Çalışır durumda olan ebeveynler çocuklarını açık yuvalara verebilecek. Almanya'da tam kapanma, tehlike geçiştirmesi. Bu karar aynı zamanda önceki stratejinin başarısızlığının da kabulü ve kaybedilen güveni yeniden kazanma stratejisi olarak görülüyor. Bu sefer çok farklı oldu. Federal ve eyalet liderleri görüşmeleri sadece pazar sabahı yapılmadı. Aynı zamanda karar çok çabuk alındı. Saatlerce süren zorlu müzakereler, taslak kararlara karşı öfke, federal ve eyalet hükümetlerinin yetki çekişmeleri yoktu. Farklı görüşler sadece kilitlenmenin pazartesi mi, çarşamba mı yoksa Noel'den sonra mı başlaması gerektiğiyle ilgiliydi. Bu boyutta bir dayanışma ilkbaharda salgına karşı tam kapanma kararı alınması sırasında yaşandı. Bu da gösteriyor ki durum çok ciddi. Birinci ve ikinci tam kapanma arasında çok fazla zamanın boşa harcandığı artık reddedilemez durumda. Etkili önlemler yerine Kasım ayı sonunda Noel ve yılbaşı gecesinde rahatlama sözü verildi. Geriye dönüp bakıldığında bunun yanlış olduğu ortaya çıktı. Değerli zaman boşa gitti. İkinci dalga uzak görünüyordu ve pek de tehdit oluşturmuyordu. Virüs şimdi tüm gücüyle saldırıyor ve kısmi karantinanın saldırıyı durdurmak için yeteri kadar siper olamadığını kanıtlıyor. Her gün yüzlerce ölüm. Markus Söder'in dediği gibi Bergamo bazılarının düşündüğünden daha yakın. Bergamo ilkbahardan beri virüsün ölümcüllüğüyle eş anlamlı olan bir İtalyan şehri. Ve virüsün merkezi Bavyera'nın başbakanı olan Söder Almanya için teşhis koydu. Korona kontrolden çıktı. Bu yüzden artık yarım iş yapmak yok. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.